Hadi hadi başlıyor muyuz hadi. Geçelim çabuk. Hadi abi geç. Çekiyorum tamam. Ben mikrofon takmadım ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bir yurt dışı alışverişi olacak. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere böyle siyah bir paket bulunuyor. Peki bu paket nereden geldi derseniz de kapak fotoğrafımızdan da görebildiğiniz gibi arkadaşlar bu paket Banggood'dan geldi. Banggood alışveriş sitesinden arkadaşlar bir tane Xiaomi'nin Yi isimli aksiyon kamerası satın aldık arkadaşlar. Bu kameranın fiyatı yaklaşık olarak 70 dolar falan civarındaydı. Hemen açıklama kısmında linkini bırakıyorum arkadaşlar. Ürün bize hangi posta türüyle geldi hiç hatırlamıyorum şu anda ama baktığım zaman ise Post NL ile gönderildi arkadaşlar. Gayet iyi ve hızlı posta türlerinden bir tanesi arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel bir posta türü. Hızlı ve güvenilir bir şekilde elimize ulaştı. 70 dolar gibi de bir fiyatı vardı arkadaşlar. Hemen sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Görebildiğiniz gibi arkasında herhangi bir yazı falan yok. Şöyle burada kişisel bilgiler de bulunuyor. Ürün gelmesi yaklaşık olarak 18 ile 19 gün falan sürdü. Bakalım paket içeriğinden nasıl bir manzara çıkacak, nasıl bir manzara bizleri karşılıyor bir görelim. Xiaomi'nin arkadaşlar kameralı paketi, yani bir selfie çubuğu falan yok. Ben de gerek de duymuyorum arkadaşlar. Ona fazladan bir 20 dolar vermek hiç mantıklı gelmiyor. Evet, Xiaomi Yi aksiyon kamerası görebildiğiniz gibi. Arkadaşlar ürün şöyle jelatinli gelmiş. Fazla alışık olduğum bir durum değil. Genelde ürünlere bir jelatinsiz gelir ama şöyle göstermek zaten parlaklıktan da anlayabileceksiniz. Hiç bıçak falan kullanarak böyle kibarcana açmayacağım. Direkt bodozlama açacağım. Evet arkadaşlar. Hemen kutumuzu açmak istiyorum sizlere. Aldığımız kamera arkadaşlar şöyle arkasında da süngeri var. Aldığımız kamera Xiaomi Yi'nin yeşil versiyonu. Diyeceksiniz ki niye beyaz almalıyız arkadaşlar? Beyazda şöyle bir sıkıntı var. Araç içine falan koyduğunuz zaman beyaz, hani beyaz olduğu için çok çabuk parlıyor ve hani karanlık bir ortamda da olsanız o beyaz kamera belli oluyor. Bunun için hani özellikle ışık vurduğu zaman, güneş vurduğu zaman o beyaz kamera acayip bir şekilde yansıma yapıyor. Onun için Xiaomi'nin orijinal ilk rengi olan yeşil rengini almayı tercih ettik. Tabii bunun için kılıflar var. O beyazlı kılıfla giderebilirsiniz ama kılıf kullanmayacağınız alanlarda ise böyle bir problem bizlerin karşısına çıkıyor. Kameramızı burada değineceğiz buna. İçinden çıkarsa göstereceğim. İçine bir tane çıkmayan kağıt koymuşlar ama bu kağıdı çıkartacağız.
Bir tane arkadaşlar kullanma kılavuzu var. İçerisinde uygulama aplikasyon indirmek için QR kod da bulunuyor. Bir tane arkadaşlar şarj kablosu koymuşlar. Marka Xiaomi olunca da uyduruk bir şarj kablosu tabii ki değil. Geldi. Bulunan bir parça daha var. O da kameramızın pili. Kaç miliampermiş hemen bakalım. 1010 miliamper. En sevdiğim şeyi yapmak istiyorum. 2K görüntü alabiliyor bildiğiniz gibi 30 saniyede 30 karelik bir hız ile ve 1080 pikselde 60 saniye kare görüntü alabiliyor. Bunların arkadaşlar bütün inceleme videosu gelecek ve ürünün tek başına bir genel detaylı bir incelemesini yapacağım. Bunu tercih etmemizdeki nedeni hemen sizlere söyleyeyim. GoPro ile SJ aksiyon kamerasının tam ortasında bulunan bir kaliteye sahip. Ve GoPro'nun fiyatını düşündüğümüz zaman ise burada Xiaomi almak çok ama çok mantıklı geliyor ve 75 dolarlık bir de fiyatı var. 70 dolarlık veya 75 dolarlık. Bakın şöyle bir işte HDMI olsun, micro USB girişi falan olsun, şarj için micro SD kart girişi olsun. Şöyle bir tane kapakçığı var. Kapakçık arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Yani buraya monteli değil. Bu çok kötü bir şey. Onu söyleyeyim baştan. Çünkü bu kapak büyük ihtimalle kaybolacak. Öyle bir dezavantajı var. Ve ses geldi. Xiaomi Yi açık ara en iyi tercihlerden bir tanesi. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Açıklama kısmına linkleri bıraktım. Oraya gidip ürünü satın alabilirsiniz isterseniz. Ve bu ürün dediğimiz gibi detaylı bir incelemesi gelecek. Bu ürün hakkında hiçbir aklınızda soru kalmayacak şekilde ben sizlere bir ürün incelemesi yapacağım. Ürün incelemesinden ziyade ben buraya hemen bir link atıyorum arkadaşlar. Buraya tıklayarak sırf ürün incelemesinden değil de arkadaşlar size Xiaomi Yi için bir tane liste açıyorum. O listeden arkadaşlar görüntü kalitesini, ondan sonra 2K görüntüsünü ve farklı farklı test videolarına gidebilirsiniz ve tabii içerisinde detaylı bir inceleme videosu bulunacak. Hemen buraya tıklayarak direkt gidip oradaki bütün aklınızda oluşan soruları giderebilirsiniz. Gayet güzel bir üründü. Evet, bugün videomuzda bundan ibaret. Bugün sizlere Banggood'dan bir tane Xiaomi Yi aksiyon kamerası satın aldık. Neleri var neleri yok, ürün bize nasıl gelmiş falan konuştuk arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde jelatinli bile geldi ürün arkadaşlar. Gayet memnun kaldım, onu söyleyebilirim. 18 güne falan geldi. Fiyatı da gayet normal bir fiyatı var. Güzel fiyatı var arkadaşlar. Hemen dediğim gibi açıklama kısmında linke ulaşabilir ve dilerseniz siz de buradan satın alabilirsiniz. Ve kanalımızda bulunan çeşitliliği arttırmak adına da güzel bir video olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Tabi her şey sizler için arkadaşlar, yeter ki isteyin. Evet, videomuzu beğensin, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kanalımıza abone olup kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.